Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, değerli dostlar, Rebi'us-Sani'nin 8. günü Mevlamız 11. imamımız İmam Hasan Askeri aleyhisselamın mübarek doğum günüdür. Bu kutlu veladet-i şerifi onun aziz evladı, asrın ve zamanın imamı olan Mevlamız İmam-ı Mehdi aleyhisselamın huzuruna ve siz değerli dostlara, kardeşlere tebrik arz ediyorum. Rabbim bizi Ehl-i Beyt'in adıyla, yoluyla, onların buyruklarıyla şerefyab olan, onların adıyla yaşayıp, onların adıyla can verip ve mahşerin gününde onların safında, onların sırasında yer alan gerçek müminlerden karar kılsın. Bu videomuzda Ziyaret-i Camiye'den bir kelimeyi, bir örnekle, bir öyküyle sizlerin huzuruna arz edeceğim. Ziyaret-i Camiye 10. imamımız İmam Ali Naki aleyhisselamın 12 imamın tanımında, onların tarifinde okuduğu ve bizden de istediği, okumamızı istediği bir ziyarettir. Ziyaret-i Camia'da geçen önemli cümlelerden biri 12 imama hitaben diyoruz ki: Men etakum neca. Size gelen herkes necat bulur. Yani İmam Ali'nin huzuruna varan, İmam Hasan'ın, İmam Hüseyin'in, İmam Zeynül Abidin'in ve diğer imamların, canımız onların yoluna feda olsun. Size gelen her insan necat bulur, kurtulur. Yani insan her şeyden önce gerçekten günahtan, karanlıktan necat bulur, kurtulmuş olur. İnsan ibadet ehli olur, ahlak ehli olur, fazilet ehli olur, değer ehli olur. İmamların huzuruna giden insanlar iki kısımdı. Bir, imamların huzuruna onlardan bir marifet, iman, maneviyat kesbetme düşüncesiyle, niyetiyle gidenler var. Bir de hayır, bazı sebeplerden böyle bu düşünceden arınmış, farklı vazifelerden, farklı düşüncelerden dolayı imamların huzuruna gidenleri görmekteyiz. Şunu arz ediyorum. Eğer insanın kalbinde gerçekten Oturmuş büyük bir inat yoksa, tamamen çökmüş bir karanlık yoksa, her ne kadar imamdan bir marifet kesbetmek için de imamın huzuruna gitmiyorsa, memuriyetinden dolayı, vazifesinden dolayı imamın huzuruna varırsa, o insan da imamın huzurunda uyanacaktı. Hidayeti bulacaktı. İmamın huzurunda gerçekten günahından, hatasından, geçmişinden, mazisinden pişmanlık duyacaktı ve böylece yüzünü Allah'a çevirecekti. Çünkü onlar yeryüzünde Allah'ın ebedi yanan nurlarıdır, ışıklarıdır. Ve bu hususta şöyle geçer. Öyle ki İmam Hasan Askeri aleyhisselam Abbasi halifesi döneminde imamı hapsetmişler ve içeride mahpustur. Abbasi halifesi imamın hapsolduğu cezaevinin müdürüne diyor ki, neden yeteri kadar Hasan'ı askeriye sıkı tutmuyorsun, onu rahatsız etmiyorsun, üzerinde baskı kurmuyorsun? Yani fazlasıyla ona eziyet etmen gerekiyor. Bu şahıs Salih İbni Vasif'tir. Salih İbni Vasif diyor ki, efendim diyor, ben diyor bu çevrede, toplumun içerisinde en kötü, en gaddar, en ruhsuz, ne bileyim en sert iki insanı onunla görevlendirdim, onun üzerine saldım. Yani toplum içerisinde böyle ahlaki değerlerden yoksun, vahşi bir ruh hali olan, ahlakı ve ameli insan dışı olan iki kişiyi görevlendirdim ve Hasan askerinin üzerine saldım. Ancak kısa zaman sonra o insanların tamamen dünyası değişmişti. O insanlar ki Allah'a kulluktan, maneviyattan, ahlaktan, sevgiden, saygıdan tamamen uzakta yaşıyordular ve uzakıydılar. Şunu gördüm ki o insanlar maneviyat dünyasında yer almışlar. O insanların fikir ve düşünceleri değişmiş. Adamları çağırdım. Dedim ki ne oldu size? Neden bu hale geldiniz? Dediler ki biz bir kişinin huzuruna çıkıyoruz ki o kişi gündüzleri oruç ve geceleri ise hep Allah'la münacat, ibadet, namazla beraberdi.
O insan bize baktığı zaman onun bakışları karşısında vücudumuzda bir titretme oluyor. Kendi kontrolümüzü kaybediyoruz. O kadar azametli, o kadar yüce bir insandır ki onun korkusunu Allah bizim kalbimize salmaktadır. Ve bundan dolayı biz ondan ders alarak yani kendimizi bulduk ve böylece Rabbimize yüz dönmüş olduk. Bu sözü cezaevinin gardiyanından duyan Abbasi halifesi sessiz bir şekilde o ortamdan ayrılıp ve gidiyor. Evet, Ehl-i Beyt aleyhimusselamın huzuruna varanlar onlardan gerçekten istifade etmiş, onlarla hidayeti bulmuş, onlarla kurtuluşu bulmuş, onlarla ebedi hayatlarını, saadetlerini kazanmışlar. İmam Hasan Askeri aleyhisselam yaşadığı 28 yıl ömrünün içerisinde maalesef ömrü ya evinde gözaltında geçmiş veya hapishanede kalmış ama bununla birlikte toplum üzerinde büyük etkisi olan ve dostun ve düşmanın herkesin dilinde saygınlığıyla, azametiyle, yüceliğiyle anılan bir Allah halifesi, bir Allah velisi ve bir Allah hücceti olarak kendi yerini ve kendi konumunu belirlemiştir. Rabbim bizi İmam Hasan Askeri'den ve onun evladından ve onun babasından ve dedelerinden ayrı salmasın.